İlk turu 10 Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi AK Parti Elazığ Milletvekilleri Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a destek ziyaretlerine devam ediyor. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Orduevi civarındaki esnafları ziyaret ederek Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a destek istedi. Ziyaret sonrası değerlendirmelerde bulunan Zülfü Demirbağ, seçimde Elazığ'dan %75 civarında oy alarak Başbakan Erdoğan'ı Çankaya'ya taşıyacaklarını söyledi.
Biz bayramın birinci günden itibaren, hatta 2 gün öncesinden milletvekilleri olarak Başbakanımıza karşı büyük bir sevgileri var, ilgi alakaları var. Gittiğimiz yere niye geldiniz diyorlar ama biz tabii yani rey vermeyeceği için değil veya rey vereceğini dikkate alarak değil, bir ziyaret etmemiz lazım. Nasıl başbakanımız halkla iç içe oluyorsa milletvekillerinin de bütün siyasilerin de halkla iç içe olması lazım. Bu düşünceyle esnafımızı ziyaret ediyoruz. Ben bütün Elazığlı hemşerilerimizi buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. İnşallah %75'in üzerinde bir oyla Elazığ'ımızdan üzerimize düşeni yapıp başbakanımızı Cumhurbaşkanlığına Çankaya'ya taşıyacağız.
Elazığ Milletvekili Şuay Alpay da Üniversite Mahallesi'nde bulunan esnafları tek tek gezerek 10 Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a destek istedi. AK Parti Elazığ Milletvekili Faruk Septioğlu ise Ali Rıza Septioğlu Bulvarı üzerinde bulunan esnafları ziyaret ederek 10 Ağustos seçimleri için vatandaşlardan destek istedi.
Bayramını tebrik ediyorum. Tabii bayram gezisi çerçevesinde bugün esnaf ziyaretlerinde bulunuyoruz.
Milletvekili Septioğlu, Elazığlıların başbakanı bağrına bastığını ve şimdiden seçimin galibinin belli olduğunu ifade etti.
Esnafımızla bayramlaşıyoruz. Dertleşiyoruz iç içe birlikte Elazığ'ımız için.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık da Vali Fahri Bey Caddesi'nde bulunan esnafları ziyaret etti. Ziyaret sonrası değerlendirmelerde bulunan Sermin Balık, seçimde Elazığ'ın kendilerine destek vereceğini söyledi.
Elbette ki Elazığ'dan gelen tepkiler gayet olumlu. Zaten Elazığ daha önce de kendini ispat etmişti seçimler konusunda. Her seçimde oyunu arttırarak bize desteğini göstermişti zaten.